Ben bir armut ağacıyım. Bahçedeki armut ağacının üzeri al yanaklı sarı sarı armutlarla dolmuştu. Bir taraftan kuşlar, diğer taraftan rüzgar armutlara rahat vermiyordu. Birer birer yer çekim kuvvetine yenik düşen armutlar yere düşüp parçalanıyordu. Parçalanan armutlar karıncaların ve arıların nasibi oluyordu. İçlerinden parçalanmayıp ufak hasarlarla duranları toplayıp kovama dolduruyordum. Ne zamana kadar bu sağlam, bu çürük diyeceğim düşüncesiyle bu böyle olmaz diyerek armut ağacına tırmanmaya başladım. Biraz da biz iyi armutlardan yiyelim değil mi? Yaşlı ve kuru dalları fazla bir ağaçtı. Yıllardır kimse bahçedeki ağaçlarla ilgilenmediğinden ağacın birçok dalı üzerinde kurumuştu. Dalların mukavemeti çok yoktu ve her an yanlış bir hareketimle armut gibi <clears throat>
Her an bir yanlış bir hareketim.
her an yanlış bir hareketimle armut gibi dibi boylayabilirdim. Epey de yüksek bir ağaçtı. Çıktıkça çıktım ve en tepeye vardığımda bir minarenin tepesinden bakar gibi etrafı seyretmeye başladım. Başımın üstünde dönüp duran rengarenk kuşlar "Neden geldin?" dercesine uçuşuyorlardı. Ayrıca hafif de olsa esen rüzgar "Aşağı in, bırak o armutları" imasıyla ağacı sallıyordu. Kararlıydım. Ne rüzgara ne de kuşlara aldırış edecek, toplayabildiğim kadar armudu kovama doldurup öyle inecektim. Ağacın en uç ve tepe noktasında bulunan dallardaki armutlar daha iri ve daha sarıydı. Hem olgunlaşmış hem de bal gibi tatlanmışlardı. Nefis ve göz hakkı olarak gözüme kestirdiğim bir armudu önce afiyetle yedim. Bal gibi tatlı ve sulu suluydu. Yedikçe yiyebilirdim ama bir an önce başıma bir iş gelmeden armutları toplayıp inmem lazımdı. Bulunduğum noktada manzara pek güzeldi. Köyü buradan daha iyi görebiliyordum. Kimi komşular evlerinin önünde oturmuş, kimileri ot biçiyordu. Yan taraftaki mezarlıkta bazıları ellerinde yapma çiçeklerle yakınlarını ziyarete gelmişti. Bazı mezarlarda tamir ve bakım çalışması vardı. Bugün hafta sonu olduğu için mezarlık kalabalıktı. Bu coğrafyada ölülere çok önem verilmekteydi. Ortodoks inancı gereği farklı adetleri vardı. Ölüye ve mezara çok saygı duymaktaydılar. Hanımın sesiyle dalmış olduğum düşüncelerden kurtulup armut ağacının altına aşağı doğru baktım. Hanım bahçede beni arıyordu. Armudun üzerinde olduğumu kimse şimdiye kadar fark etmemişti. Ağaca çıkarken de kimseye söylememiştim. Avcının ceylanın peşine takılıp dağlara çıktığı gibi ben de armudun peşinden çıkmıştım bu dala. Aklıma Nazım Hikmet'in şiiri geldi. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. O gün Nazım'ı arayan polisler ve Nazım ile buluşmaya giden Piraye Hanım da Nazım'ın ceviz ağacında olduğunu fark etmemişlerdi.
O anıya ve şiire nazire yaparak ben bir armut ağacıyım. Ne yoldan geçenler, ne mezarlık ziyaretçileri, ne de hanım bunun farkında dedim. Bu gizemli hali biraz daha uzatmak isterdim. Ama hem ayaklarım yoruldu hem de kova armutlarla dolmuştu. Hanıma seslenince kafasını yukarı çevirdi. Beni fark edince "Senin orada ne işin var?" diye sordu. Ben de ona "Bu bahçeye para saydım. Güzelim armutları kuşlar ve karıncalar yesin diye mi bahçeyi aldım?" diye cevap verdim. Hanım gülümseyerek "Sen ne yaparsan yap, kuşlar da karıncalar da o armutları yiyecek. Nasibin önüne geçemezsin" dedi. Ve yere düşen bir iki sağlam armudu yerden kaldırdı. Elimdeki kovayı iple aşağı doğru sarkıttım. Armut kovasını alan hanım sarı ve iri armutları görünce sevindi. 3-4 kova armut topladıktan sonra aşağıya indim. Daha çok armut vardı ama bugünlük yeter diyerek toplama işini bitirdim. Sonraki günlerde de kovalar dolusu armut topladım. Açıkçası yaz boyu armuda doyduk. Bu ağacın haricinde iki armut ağacı daha vardı. Ama onların armudu farklıydı. Daha çok küçük ve sertti. Henüz olgunlaşmamışlardı. O armutlar da Eylül gibi olgunlaşıp tatlanmaya başladığında onların daha lezzetli, kütür kütür ve sulu armutlar olduğunu test ettik. Bu sene hem armuda doyduk hem de kışlık reçel ihtiyacımızı karşılamış olduk. Tabii ki bahçedeki elma ve ahududular da üzerlerine düşen vazifeyi ayrıca yapmışlardı. Toprak bereketli ve cömertti. Bir tohum ekiyorsun, karşılığında yüzlerce meyve ve sebze ile cevap veriyor. Cenab-ı Allah'ın ol demesiyle tüm mahlukat toprak vasıtasıyla hayat buluyor. Hazreti Adem'in topraktan yaratılması, onun toprağın bağrından çıkmasından mıdır bu hikmet bilinmez ama toprak, bağrından çıkan insanı bağrından çıkardıklarıyla besleyerek ihtiyaçlarını gidermektedir. Toprak kendinden çıkana, kendinden çıkardıklarıyla sahip çıkmaktadır. Mevlana, toprağın insan suretinde ortaya çıkmasından sonra aşk ile bürünerek değersiz bir varlık iken dağların bile başını döndüren yüce bir mahluka dönüştüğünü anlatmaktadır. Topraktan olan aşk ile yüceldi, bu tesirle dağ bile coşup oynadı. Cismi haki aşk ile oldu bülent, küh geldi raksı oldu nevşement. Hakikatten bir makam olduğunu söyleyen Yunus Emre, insanın kibir ve riyadan kurtularak toprak olması gerektiğini öğütlemektedir. Miskin Yunus erenlere tekebbür olma toprak ol. Toprakta biter, küllisi gülistanı toprak bana. Üzerine basıp geçen insan, bereketi ve kucaklayıcılığı ile onların hizmetinde olan toprağın kıymetini bilmemektedir. İnsanlar da hoşgörü ve tevazuda toprak gibi kucaklayıcı olmalıdır. Eğer insan toprak seviyesine inebilirse gönlüne manevi güzellikler ve rahmet yağacaktır. Bundan mütevellit topraktan yaratılan ve öldükten sonra da toprakla buluşacak insan tevazu sahibi olmalıdır.
İşte toprak mütevazı olduğu kadar yüce gönüllüdür ve bir kimyager edasıyla tatlı ve lezzetli armutlarını hem insanlara hem de hayvanlara sunmaktadır. Hakikatin 10 makamından biri de emin olmaktır. Nitekim Mevlana toprağın emin olduğunu, ne ekilirse karşılığının fazlasıyla alınacağını ifade ederken onun eminlik vasfını vurgular. Hak emindir, her ne ittin zerini, bir zarar eziyet bulursun refini. Toprağın bağrına kazmayla vuran, ayaklar altına alan, kirleten insan, topraktan tam tersi merhamet ve cömertlik görmektedir. Bugün dallarını kırdığım armut ağacı da bana lezzetli armutlarını sunarak gerekli olan nezaketini göstermektedir. Bana düşen de bu nimetlerin asıl sahibi olan Allah'a şükrümü hakkıyla yapmamdır. İnsana nispeten toprak kendinden biteni tekrar kendine çevirip kirlerden arındırarak akpak ediyor. Ol emriyle vakti gelende bir ağacın dalında meyve olarak sunuyor. Kimi zaman da bir annenin sinesinde günahsız bir yavru olarak doğuyor. Nazik ve kıymetli toprağın meyvesi olan insan da kirlettiği ruhunu ve hor kullanarak harap ettiği bedenini toprağın koynuna girerek bir nebze temizliyor. Toprak izni ilahi ile hem bizim rızık kaynağımız hem de sığınağımız olmaktadır. Toprağın emri ilahiye tabi, vefalı ve cömert bir varlık olduğunu idrak etmiş olan, birçok gözü gören körlerden daha iyi gören Aşık Veysel'in Kara Toprak şiirinin birkaç kıtasını duygularıma tercüman etmek isterim. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu deme neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve yedirdi. Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım, kazmayla belinen, yüzün yırttım, tırnağınan elinen. Yine beni karşıladı gülünen, benim sadık yarim kara topraktır. Aşık Veysel. Ben bir armut ağacıyım yazısını dinlediniz. Teşekkürler.